Bir kardeşim de bana şunu anlattı. Hocam, tarikata girinceye kadar hiç doğru dürüst rüya görmüyordum. Tarikata girince mürşidimi gördüm, Hazreti Ebu Bekir'i gördüm, şunu gördüm, bunu gördüm diyor. Kardeşlerim, aynı şeyleri bakınız, Hristiyanlar da görüyor, Yahudiler de görüyor. Hazreti İsa'yı görüyorlar. Hazreti İsa bir peygamberse rüyasında ona şeytan nasıl görünüyor bilmiyoruz. <clears throat> Ama Budistler de görüyor. Bir Budist rüya görmese o dine iman eder mi? Bir Budist kendi rüyalarından mutlu olmazsa çırılçıplak dolaşan Hinduist görevinde mensup rahiplerinin ayaklarını öperler mi? Yani ey Müslüman, sen tarikat adı altında Allah'ı idrak etsen öyle belki rüya görmezsin veya görürsün. Rüya insanı bağlamaz. Amel bakımından bağlamaz, inanç bakımından bağlamaz. Hele Kur'an ve şeriat bakımından hiç bağlamaz. Rüya ile amel caiz değildir.